Herkese merhaba arkadaşlar, Yedek Kulübesi'ne hoş geldiniz. Bugün yanımda 3. Ligde birçok şampiyonluklar yaşamış başarılı file bekçisi Gökhan Yenigün var. Hazırsanız başlıyoruz. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Rıdvan.
Abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim Rıdvan, çok şükür. Sen nasılsın?
İyiyim ben de abi, teşekkür ederim. Abi şöyle bir soruyla başlamak istiyorum hemen.
Buyur kardeşim.
Kaleci olmak için sana ilham veren neydi? Bu pozisyonda oynamaya nasıl başladın?
Şöyle söyleyeyim, bu benim aslında baba mesleğim. Küçükken aslında çok da bir merakım yoktu ama babam dedi gel spora başlatayım diye. Ondan sonra futbol okullarına gittik. Babamızın emeği çoktur. Babam kendi yetiştirdi beni.
Hı hı.
Daha sonra o günden bugünlere geldik yani. Baba mesleğidir kısacası.
Baba mesleği. Abi sence kaleci olmanın en zor yanı nedir? Ve bu zorluklarla nasıl başa çıkıyorsun?
Şöyle söyleyeyim, kaleci biliyorsun yalnız adamdır.
Evet.
En zor yanı da yalnızlıktır açıkçası. En ufak hatada arkasında kimse olmamasıdır. En ufak hatanın gol olmasıdır en zor yanı. Nasıl başa çıktığımda tamamen mentaldir. Konsantre olarak, işime konsantre olarak, maçlara konsantre olarak açıkçası baş etmeye çalışıyorum. Bugüne kadar da çok şükür her şey yolunda gitti.
Peki mental olarak kendimi hazırlıyorum dedin. Sen mental olarak maç öncesinde, maç sırasında, ısınma sırasında neler yapıyorsun mesela?
Maç öncesinde rakip hücum oyuncularını incelemeye alıyorum. Yani internetten istatistiklerine bakıyorum, kimler oynadığına bakıyorum, özelliklerine bakmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Öyle onları hayalimde oynayarak, o maçı hayalimde oynayarak açıkçası maç gününe hazırlanıyorum. Maç günde belli rutinlerim vardır. Maç sabahı kimseyle konuşmam. Sadece çikolata yerim maç sabahı.
Evet.
Maç saati de ısınmaya çıkar, işimizi yaparız.
Peki soyunma odasında hangi rutinleri uygularsın? Belirlediğin bir rutinin var mı? Yani bunu yapmasam olmaz. İşte flasteri şöyle sarmasam olmaz. Hep sağdan çeviririm, soldan çevirmem gibi.
Aynen şöyle,
Ya da önce sağ eldivenimi takarım, sonra sol eldivenimi takarım.
benim var birkaç bir şeyim, o bende kalsın, onları söylemeyeyim. Daha futbol oynayacağız. Futbolu bırakınca anlatırım bunları. İnşallah bir daha kısmet olur.
Peki abi. Peki abi.
Birkaç rutinimiz var vazgeçmediğimiz.
Peki.
Onları yapmazsak maç içinde eksikliğini hissettiğim birkaç rutinimiz var.
Peki. O gizli kalsın diyorsun.
Aynen.
Peki abi. Nasıl istersen öyle olsun. Peki abi şöyle bir soruyla devam etmek istiyorum. Abi herkes şunu çok merak ediyor aslında. Penaltı atışlarına nasıl hazırlanırsın? Ve bir penaltı atıcısıyla karşılaştığında aklından neler geçer?
Şöyle ikinci soruyla başlayayım. Çok şeye geçiyor. Saniselik karar vermen gerekiyor ki sağa mı atacak, sola mı atacak, ortaya mı vuracak? Anlık karar vermen gerekiyor. Bunu da son ana kadar beklemen gerekiyor açıkçası.
Hı hı.
Bence özel bir hazırlanma çabası olduğunu çok düşünmüyorum. Sadece rakip tanınıyorsa istatistiklerle hazırlanılabilir. Onun haricinde kaleci becerisi olduğunu düşünüyorum.
Abi ben de seni çok yakından tanıyorum. Yani senin geçmiş maçlarında da çok fazla penaltı kurtardığını da biliyorum.
Evet.
Sen kendine penaltı kalecisiyim der misin?
Ya hemen hemen bunu izleyenler söylese daha iyi olur da hemen hemen diyebilirim.
Anladım. Peki abi kariyerinde unutamadığın bir anını bizimle paylaşmak ister misin?
Ha, şöyle Bodrumspor'da oynuyordum. 3. Ligden 2. Lige çıktık. Şampiyon olduk.
Hı hı.
Bir Düzce deplasmanına gittik. Çok sıkıntılı bir deplasmandı açıkçası. Bize Düzce'de otel bile vermemişlerdi. Biz Bolu'da kalmıştık. Maç günü stada giderken 2 saat kala stadın kapıları kapanmıştı. Tribünler fulldü. O baskıda oynamak bana heyecan vermişti açıkçası. Bütün o baskı, olumsuzluklara rağmen oradan galibiyetle çıkmak benim için güzel bir anı oldu. Orada da bu arada bir tane penaltı kurtarmıştım.
Peki maç kaç kaç bitmişti o maç?
3-2 yenmiştik.
3-2 yenmiştiniz.
Aynen.
Tebrik ediyorum ben de.
Sağ olun.
Geçmiş ama olsun.
<laughs> Sağ ol.
Şöyle devam etmek istiyorum abi. Hayran olduğun veya örnek aldığın kaleciler var mı?
Örnek demeyeyim de hayran olduğum Hugo Lloris, tarzı, stili, kaleciliğini çok beğeniyorum. Çok onu severek izliyorum. Türkiye'den de açıkçası sorarsan yerli kaleci olarak Uğurcançakır. Tabii genelleme yaparsak Türkiye'de tartışmasız Muslera yani.
Peki abi yedek kulübesinde tanık olduğun en ilginç olay nedir?
Şöyle söyleyeyim, aslında çok fazla yedek oturmadım. Oturduğum maçlardan bir tanesi de bir kulüpte isim vermeyeyim. Bir başkanımız yedek kulübesinin arkasına gelip bir oyuncu çıkarttırmıştı hocaya. O bende çok <laughs> acayip bir his uyandırmıştı yani.
Abo. Peki şöyle devam edeyim abi. Mesela sen çok fazla yedek kalmadın.
Evet.
Ama bir kaleci olarak yedek kulübesinde bir kaleci kalıyor ya. O ne hissettiriyor kaleciye? Ya biliyor mesela oyunculara göre oyuncular hani kart yer değişebilir, sakatlanır değişebilir.
Aynen.
Ama kaleci çabuk çabuk olmuyor.
Aynen.
Bu kaleci yedek kalan kaleci aslında ne hissediyor?
Ya aslında şöyle bir şey, biraz üzüldüğünü düşünüyorum.
Hı hı.
Ben çok fazla yedek kalmasam da oynamadığım maçlarda üzülüyordum. Ama daha çok çalışmak istiyordum. Arkadaşımı destekliyordum ama ufak da bir üzüntü oluyordu açıkçası.
Peki hiç aklından şöyle bir şey geçiyor muydu? Bir sakatlansa da ben oyuna girsem falan gibisinden.
Yok. Yani açıkçası hiç geçmedi.
Çünkü futbol dünyasında çok fazla var. Hani arkadaşının sakatlanmasını isteyen ya da kart yemesini isteyen ya da performansının o gün kötü olmasını isteyip de kendisinin oyuna girmesini isteyen birçok futbolcu var.
Aynen. Yok, Allah'a şükür yani benim hiç öyle bir düşüncem olmadı. Çünkü ben genelde takım arkadaşlarımla aram iyidir.
Hı hı.
Hiçbir sorun yaşamayan futbolculardan bir tanesiyim. Genelleme yaparsam. Hiç öyle bir aklımdan geçmedi. Allah da geçirmesin yani.
Peki şöyle hemen devam etmek istiyorum. Zor bir soru aslında. Ülkemizin hem doğusunda hem batısında birçok takımda forma giydin. Sence doğu futbolu ve batı futbolu arasında farklar var mıdır? Varsa bu farklar nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, gerçi ayrıştırmamak lazım Doğu futbolu, Batı futbolu diye. Sadece mental farklılık olduğunu düşünüyorum. Bir de Doğu'da biraz daha mücadele, biraz daha koşu gücüne, koşu temposuna dayalı bir futbol oynanılıyor.
Hı hı.
Batı'da dersek Biraz daha topa basan, pas oyunu oynamayı tercih eden oyuncu grupları, takımlar olduğunu düşünüyorum.
Doğu takımları biraz daha hani sertlik olarak daha önde.
Sert, agresif oyunu tercih ediyorlar aynen.
Aynen. Peki bu agresiflik sence hani tribünden mi kaynaklanıyor yoksa havasının sert olmasından mı? Öyle söyleyeyim aslında.
<laughs> Taraftar da sert, agresif, istekli. O yüzden biraz da oyuna yansıyor açıkçası.
Evet. Abi peki şöyle hemen devam ediyorum. Sen Diyarbakırspor'da oynadın aslında.
Evet.
Bizler ayrıştırmıyoruz. Zaten böyle bir şeyin de olmasını istemiyoruz. Fakat sen Diyarbakırspor'da oynadığında oradaki hani Diyarbakırspor yöneticileri, taraftarı veya kulüp çalışanları olsun sana karşı tutumları nasıldı?
Hı hı.
Herhangi bir kötü tutumları var mıydı? Yoksa onlar da normal bir futbolcu gibi seni güzel bir şekilde mi karşıladılar?
Şöyle söyleyeyim, orada çok güzel günlerim geçti. 1,5 yıl top oynadım orada.
Hı hı.
Aksine kendi evlatları gibi sevdiler bizleri, beni. Ben sorunu anladım açıkçası. Bursa Diyarbakır sorusu bu ama.
Evet. Aslında bu soruyu sormamın nedeni şu an gündemde de olan bir konu var. Bursaspor Amedspor maçı vardı ve yaşanan olaylar herkesin malumu.
Evet. Evet.
Bu olay üzerinden aslında bu soruyu sana yöneltmek istedim. Birinci ağızdan bir Bursalı olarak duymak istedim en azından senden.
Evet. Şöyle söyleyeyim, yani kendi evlatları gibilerdi. Esnafından kulüp çalışanlara, yöneticilere, hocalarına, aksine bir Diyarbakır'dan daha çok sevdiler bizi.
Hı hı.
Çok güzel günlerim geçti. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz onlara. Peki abi şöyle hemen son soruyla devam ediyorum. Hem kaleci kariyerinde hem de futbol dışında gelecek için hedeflerin nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, profesyonel liglerde birkaç tane şampiyonluğum var. Bu sene ilk defa bölgesel amatör ligde oynuyorum biliyorsun.
Evet.
Bu ligde de şampiyonluğum olsun istiyorum. Bu da şu an oynadığım kulüpte o şansı yakalamak üzereyiz. Playoff şansımız var açıkçası. Futbol kariyerime şampiyonluklarımla devam etmek istiyorum. Daha sonra kaleci akademisi açmayı düşünüyorum. Becerebilir miyim? Onu bilmiyorum.
Bursa'da tabii.
Aynen Bursa'da becerebilir miyim bilmiyorum ama açıkçası çok hevesliyim o konuda. Bir kaleci okulu, kaleci akademisi açmak istiyorum.
İnşallah abi bu hayalin gerçek olur.
İnşallah.
İnşallah dilediklerini gönlünce yapabilirsin. Ben de sana başarılar diliyorum.
İnşallah kardeşim.
Abi futbol.
Mesleğim alın terim.
Peki eldiven.
Bir kalecinin vazgeçilmez silahı.
Bursaspor.
Bursaspor tribünlerde heyecanla izlediğim, çimlerine basmak istediğim yerdi.
Peki son olarak yedek kulübesi.
Futbolcular için ızdırap.
<laughs> Abi geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Ayağına sağlık.
Sağ olasın.
Evet sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.